İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarında gerçekleştirdiği eylemlerin hukuki sonuçlarına ilişkin duruşma Lahey'de sürüyor. Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Yıldız bugün Uluslararası Adalet Divanı'nda süren duruşmada sözlü bir açıklama yaptı. Türkiye, İsrail'in 1967'den beri Filistin topraklarında sürdürdüğü hukuka aykırı eylemlerle ilgili bilgi ve bulguları divanla paylaştı. Yıldız konuşmasına, "Kurallara dayalı uluslararası sistem bir yıkım aşamasında. Bunun nedeni de Filistin halkına uygulanan adaletsizlik. Şu anda Uluslararası Adalet Divanı davayı değerlendiriyor. Bu dava İsrail'e karşı açılmış 1948 soykırımının önlenmesi ve cezalandırılması çerçevesindeki ihlal iddiaları ile ilgili bir dosya. Bu ihlallerin mevcut durumunu, Filistin haklarının nasıl ihlal edildiğinin net görüşü ve Doğu Kudüs dahil Filistin topraklarının işgal altında olduğunun önemli bir kanıtı" sözleriyle başladı. Yıldız konuşmasında kutsal mekanların korunması gerektiğini ve İsrail tarafından düzenli olarak kutsal mekanların statülerinin değiştirilmeye çalıştığını vurguladı. İsrailli yerleşimcilerin bu mekanları işgal ettiği ve Müslüman halkların ibadet faaliyetlerine engel olduğunu belirtti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin İsrail'i tüm yasa dışı ve hukuka aykırı eylemlerinden vazgeçmeye çağırdığını ve İsrail'in 30 Temmuz 1980'de parlamentosunda aldığı "Kudüs İsrail'in başkentidir" kararını reddettiğini vurguladı. Yıldız konuşmasında Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü bir şekilde sivillere yapılan saldırıları kınıyor ve reddediyor. 7 Ekim'den bu yana 30 bin kadar sivil hayatını kaybetti. Bu kişilerin büyük bir çoğunluğu kadın ve çocuktan oluşuyor. 2,5 milyon sivilse İsrail ambargosu nedeniyle hayatta kalmaları için gerekli olan su, gıda, yakıt ve elektriğe erişim sağlayamıyor. İbadethaneler, hastaneler ve okullar herhangi bir ayrım yapılmadan hedef alınıyor. 2 milyon Filistinli yerlerinden edildi. İsrail saldırıları toplu bir cezalandırmaya dönüştü diye konuştu. Kamuya açık duruşmalar, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun İsrail'in Doğu Kudüs'te dahil olmak üzere işgal altındaki Filistin topraklarındaki politika ve uygulamalarından kaynaklanan hukuki sonuçlara ilişkin danışma görüşü talebinin ardından geçen hafta başlamıştı. Türkiye'nin iki devletli çözümü desteklediğini belirten Yıldız, 1967 sınırlarıyla Doğu Kudüs'ün başkent olduğu bir Filistin devleti kurulmasını önemsediğini söyledi. Yıldız konuşmasında İsrail, hukuk dışı tek taraflı eylemlerine devam etmiş ve Birleşmiş Milletler kararlarını hiçe saymıştır. İki devletli vizyonu tehlikeye atmıştır. Hukuk dışı yerleşim çalışmaları genişleyerek devam etmiş ve şu anda da işgal altındaki Filistin'in Doğu Kudüs'te dahil olmak üzere artık topraklarında kalıcı barışın gelmesi konusuna da çok büyük balta vurmaktadır ifadelerini kullandı.
İsrail-Filistin çatışmasının en önemli unsurlarından bir tanesi de kutsal mekanların statüsünün belirlenmesi ve korunması olduğu vurgulandı. Yıldız, Doğu Kudüs'te El Aksa Camii ve Harem-i Şerif ki bunlar tüm dünyadaki Müslümanlar için kutsal yerlerdir. Kutsallıkları geçmişten bugüne hep korunmuştur ve korunmak durumundadır. Kudüs'teki Harem-i Şerif de dahil olmak üzere Osmanlı döneminde buraların korunmasına başlanmıştır diye konuştu.